Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi Star İşığı kanalı sizler için Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz çiftinden özel videolar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, en uyumlu, en özel aşk dolu görüntülerinden hazırladığım birbirinden güzel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.